Başla.
Bir pazar çarşı zamanı gelmişti. Giyindim hemen ben de sivilleri. İçimde birazcık çarşı sevinci. İmzalar atıldı, serbestim şimdi. Dolaştım Ankara'nın her yerini. Etimesgut'u birazcık dikmeni. Aslında Ankara güzel bir yerdi. Gezmeye vaktimiz yoktu ki bizim. Saat 5 teslim olmaya az kaldı. Kızılay askeriye yakındı. Oturdum kafeye, söyledim çayı. Yorgunluk vardı her yerimde ağrı. Çayımın son demlerine gelmiştim. Kapıdan biri girdi ve kilitlendi. Nedense gitmekten bir an vazgeçtim. En iyisi ben çayımı tazeleyeyim. Oturdu karşılardan bir masaya. Gözleri dönüp baksa bir kez bana. Derdemez öyle bir baktı ki bana. Eminim Ankara hasta bu kıza. Bakışma gülüşme derken bir ara sanki gel dedi otur bu masaya. Gurur mu artık ayaklar altında. Gittim ben hemen oturdum yanına. Nasılsın, iyi misin ayakları gülüşü benliğimi benden aldı. Sormayın sakın benim ne yaptığımı, dilimi yutmuştum konuşamadım. Her neyse muhabbet derinleşmişti. Teslim olma saati bayağı geçti. Gözleri inan her şeye bedeldi. Saat 10 kalkalım mı artık dedi. Fark etmez sen nasıl istersen dedim. Aslında kalkmayı hiç istemedim. Saatler nasıl geçti bilemedim. Duy sesimi Ankara, bu kız benim. Kafeden çıktık yola devam ettik. Yolda hep birbirimizi izledik. Ulus'un dar bir sokağına girdik. Burada dur, yolun sonuna gelmiştik. Anladım ayrılık zamanı geldi. Acaba yine görür müyüm seni? Bilmem ki, olabilir belki dedi. Numarasını yazıp hemen verdi. O eve ben askeriyeye döndüm. Çarşımı kilitlediler ama güldüm. Cezalar gülmemi sağladı gördüm. O kızı tanıdım, hayata döndüm. Şimdi siz beni sorarsanız eğer dağları delemem, yüreğim yeter. İnşallah sevdamız bir ömür sürer. Yüreğim her zaman izinden gider. Lay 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 lay.